Kâlallahu Teala fi kitabil aziz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kad eflaha men tezekkâ ve zekere isme rabbihi fesallâ. Bel tu'sirûnel hayâted dünyâ vel âhiretu hayrun ve ebkâ. İnne hâzâ lefis suhufil ûlâ suhufi İbrahim ve Musa. Sadakallahul azim. Ramazan-ı Şerif'in son cumasını idrak etmiş bulunuyoruz. Allah cümle ümmeti Muhammed'e ferah ve saadet ihsan inayet buyursun. Ölmüşlerimize rahmet etsin ve bakide kalanlara nice seneler Ramazan-ı Şerif'e idrak etmek ve orada Hakk'ın rızasını kazanmak ve rıdvanına erişmek ve cemalini görmek şerefini bahşeylesin. Kad eflaha men tezekkâ. Orucunu tuttu, nefsine yan çizdi, nefsini havadan, hevesten, isteklerinden men etti. Bu kimse felaha nail oldu. Yani cennete dahil oldu. Çünkü muhbir-i sadık olan Muhammed aleyhissalatu vesselam, yani Peygamberimiz verdiği habere göre bir kimse sevabına inanarak oruç tutsa ve teravisini kılsa, bayram sabahına eriştiği vakitte anasından doğduğu gibi tertemiz olacaktır. Bunu haber vermişti. Tabii her dersimizde bunu söyledikten sonra arkasında ilave ediyoruz. Kul hakları, kul hakkı, kafir hakkı, hayvan hakkı müstesnadır. Bunlar yerine kaza edilmeyince olmaz. Aldınsa vereceksin, vurdunsa gidip rızasını alacaksın. Hele kafir hakkı kazası gayet de güçtür. Çünkü mümin, mümin hakkını gasp edersen, yarın kıyamet gününde senin amal-i salihatına yaptığın, tuttuğun oruca, kıldığın namaza, verdiğin zekata elini atar. Ama kafirde nasip olmadığı için imana saldıracaktır, imanını isteyecektir. Onun için zerre kadar yani. Hudutlarımız içerisinde yaşayan gayrimüslimler, hudut haricinde yaşayan gene gayrimüslimlerin haklarına çok dikkat ediniz. Abayı ecdadımız onların hakkı içinde riaye, riaye demişler, riaye derler. Bunun manası haklarına riayet edilen demek. Haklarına riayet eden kimseler demektir. Vay işte gavurdu, mavurdu, vuralım, malını alalım falan, vermeyelim falan, bu gayet de ağır bir cezaya müstahak olursun yevmi kıyamette. İmanına saldırı sonra. Geçiyoruz. Ondan gayri oruç tutan müminler namazını kıldı, orucunu tuttu, anasından doğduğu gibi tertemiz oldu. Artık elbiseyi temiz giyiyorsun, kirletmeyeceksin Ramazan'dan sonra da elbiseni. Ramazan'ın akabindeki bayram yapmamızın sebebi Ramazan'ın gittiğinden dolayı bayram yapmıyoruz. Aff-ı ilahiye mazhar olduk. Hakk'ın cennetine liyakat kesbettik ve Rabbül Alemin rızasını aldık diye bayram yapıyoruz. Yoksa bayram, Ramazan geçti elhamdülillah bir bayram, o mana değil. Birçok manaları var görenler için, düşünenler için.
Ramazan'ın nefse karşı olan şiddet ve dehşeti, mahşer gününün şiddetine, bayrama dahil olmak cennete vasıl olmaya benzer. Cenab-ı Hak diyor ki yarın sabah meleklerine emrimi dinlediler ve emrettiğim oruç tuttular, namazlarını kıldılar. Mescitlere geliyorlar. Buna mukabil benden kulların sevap bekliyor. Daha mescitten çıkmadan müminlere Cenab-ı Hak, ey kullarım dönünüz meskenlerinize, hepinizi affettim diyor Allah. Bayram bu. Sonra bayram gene eğlence, çocuklar için onlar. Senin bayramın benim bayramım nedir bilir misin? Senin bayramın ve benim bayramım nedir? Affolduğun gün senin bayramındır, benim bayramımdır. Af ilahiye mazhar olduğumuz gün. O kadar günah var ki bizde, hasenatımız az, seyyiatımız pek çok. Masiyet içindeyiz. Yani yapmış olduğumuz ibadet ve taatı bir kıymet vermeyelim ona. Bir adam 100 sene oruç tutsa ve bu 100 senenin gecelerini sabaha, yani bütün ömrü boyunca 1000 sene, 10.000 sene ayrı bir insan ömrünü gözününe getir. 100 sene ömrü olsa bir insanın, 100 sene iyi dinle, kulağını benden yana ver. 100 sene oruç tutsa, her gecesi de kaim olup namaz kılsa, hiç başka bir şey yapmasa yani, başka ihtiyacı olmasa, bir kere bakıp semaya güneşi görmesinin hakkını ödeyemez Allah'a karşı. Cennet-u aliyat fazl-ı kerem-i ilahiyledir yani. Fakat Allahü Teala Hazretleri'nin hoşuna gidiyor. Oruçta müminler ve ibadet edenler, onlara hadi meskenlerinize dönünüz, evlerinize, hepiniz af oldunuz. Sen de benim bayramım. Çocuklar için bayram. Fakat yetimler için değil. Yetimler, fakirler için bayram günleri acı günlerdir. Hem de çok acı günlerdir. Bunu yetim olanlar bilir. Fakir olanlar bilirler. Zengin çocuklar için değil tabii. Onlar müstesnadır. Onların yemek, içmek ve oynamaları, sevinmeleri hakla çocuk hakkıdır. Yetimlere bayram günü acı bir gündür. Bunu kafandan çıkarma. Eğer yetim oldunsa bu bayramın acı gününü tatmışsındır. Benim söylememle bunu anlayamazsın. Bu bir hal işidir bu çünkü. Bir, günah işlemediğin gün senin bayramındır. Efendi, kulağını benden yana ver. Allah'a karşı asi olmadığın gün senin bayramındır. Hazreti Melekül Mevt senin ruhunu kabzettiği vakitte iman üzere çeneni kaparsan bayramındır. Beni iyi dinle. Kabre girdin, Hazreti Münkereyn gelecektir. Sen bakma münkirlere. Bunlar saltanatı ilahidir, bunlar olacaktır. Hazreti Münkereyn sana şu soruları sorar. Eğer dünyada Allah dedinse ve Allah'ı gönülle sevdinse cevabı muktedir olursun. Eğer Allah'ı sevmedinse, bunları safsata zannettinse o vakit 100 tane kamyon kitap okusan cevap vermeye kadir olamazsın. Dilin tutulur, çenen kilitlenir.
Daha seni ve beni kabre koyup da bizi kabre getiren samimi arkadaşlarımız, sadık arkadaşlarımız, güzel zamanda senin arkadaşların olabilir. Güzel zamanında güzelliğin geçti mi arkadaşların dağılır senin başında. Sıhhatliyken senin arkadaşların olabilir. Sıhhatın bozuldu mu arkadaşların seni terk edebilir. Memurken, amirken, makam sahibiyken arkadaşların pek çoktur. Vaktaki tekahüt olursun, o arkadaşların senin üzerinden çekilir gider. En büyük arkadaş amal-i salihatındır. Allah'a yaptığın ibadet ve taatındır. Yahut en kötü arkadaşın Allah'a karşı yaptığın isyanlarındır. Senden beraber gidecek çünkü ahirete. Seninle ayrılmayacaklar. Akrebini, yılanını, cehennemdeki bunun ateşini buradan götürürsün. Cennetin miftahını, cennetin köşklerinin, saraylarının tapularını, orada bulunan hurilerin mihirlerini gene buradan götürürsün. Çünkü dünya ahiretin tarlasıdır. Burada ekmeği orada biçemez. Burada arpa eken arpa biçer. Buğday eken buğday biçer. Isırgan eken ısırgan biçer, değil mi? Hiç var mı gördün mü sen buğday ekte arkadan arpa biç? Yahut ısırgan et arkasından buğday. Olmaz öyle şey. Onun için hayır hasenat yapanlar buradan ekiyorlar hak tarlasına, manevi tarlalara, orada onu biçeceklerdir. Ömür sermayesini yiyenler çok pişman olacak, ellerini ısıracak, saçlarını yolacak, sakallarını koparacaktır, fayda olmayacaktır. Haber veriyoruz. Allah'ı bilmedinse, Allah'ı bulmadınsa, Allah'lı olmadıysa göynün, hak korkusuyla titremedinse, hak aşkıyla gözünden yaş dökmedinse, işin dumandır. 9 fakülte bitirsen, 18 camil ezheri hitama irdirsen, hiçbir faydası olmaz. Bütün diplomalar, hepsi tapular, diplomalar, banka kağıtları, banka defterleri, hisse senetleri kabirin dışında kalır. Ahbabı yaran da kabirin dışında kalır. En samimi ahbabın, seni terk etmeyen en samimi, en sadık ahbabın seni kabre götürür. Senin üzerine namaz kılar. Cenazeni oraya koyup kenara çekilmez. Namaz kılar. Senin affı mağfiretin için Allah'a yalvarır. Senin samimi arkadaşın eğer. Ve bazısı var getirir arkadaşını koyuyor, kendi kenara karışmıyoruz kimsenin itikat ve imanına. Ama öyle arkadaş senin arkadaşın değildir. Arkadaş kıyamet günde Cenab-ı Hak dese ki, arkadaş böyle arkadaş arayacaksın kendine. Ahiret arkadaşı ara. Allah arkadaşı ara kendine. Mahşer günde Cenab-ı Hak dese ki olacak bu hadisat, bir müminin bir sevabı eksik kalacak mizan-ı ilahide. Bakkal terazisi değil, Allah'a mahsus bir terazidir. Sana anlatmak için, bana anlattırmak için böyle vaz olunmuş. Bir sevap eksik kalacak. Efendiler dinle. Cenab-ı Hak diyecek ki ey kulum bir sevap bul. Bize bu hadise bir takım ibretler vermekte. Bir sevap bul, seni cennete koyacağım. Namaz onu göstermekte. Esselamu aleyküm ve rahmetullah sağ tarafa dönmek, anaya babaya müracaattır.
Ona işaret kıyamet gününün numunesidir namazın şekli. Yani remzi, rumuzları vardır. Her ibadetin rumuzu vardır. Namazın rumuzu mahşer gününe işarettir. Sağ tarafa bakmak, sağından şefaat bekleme. Yardımcı arama. Sol tarafa bakman, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, sol taraftan yardımcı bekleme. Sağına bakar, anasını babasını görür, bir sevap ister. Anneciğim beni dünyaya getirdiniz, babacığım beni dünyaya getirdiniz. Dünyada beni beslediniz, yetiştirdiniz, büyüttünüz. Şimdi sizden ricam bu benim, evladınızım, sizin ciğer parçanızım. Bana bir sevap ver. Babası der ki evladım benim ne olacağım malum. Ben nereden bulacağım sonra eksik kalırsa. Sana büyük şey gösteriyor ders Allahü Teala Hazretleri. Peygamberimiz anlatıyor bunu. Anneye döner, anneciğim beni beslemiştin, uykularını terk etmiştin, rahminde beni taşımıştın. Bir sevap, evladım doğru ama ben nereden bulayım eksik olursa? Benim halim nice olacak çünkü artık gayip kalkmış, idam sehpaları sırayla dizilmiştir. Öyle yerde mahkeme oluyorsun yani. Yani cehennem hazırlanmıştır. Zincirleri, bukaları, zebanileri hepsi sırayla hazırlanmış böyle. Mahkeme görüyor, hemen sevk ediyorlar, hiç durmak yok. Tepe saçından yakalıyor. Yurafül mücrimune bisimahum feyyuhazu bin nevasi vel akdam febi eyyi alâi rabbikümâ tükezziban. Tepe saçından yakalıyor, ayağından yüzüne cehenneme atıyor başıca. Hemen Allah'ın hesabı çok seri. Bulamaz bir sevap, o vakit arkadaşı, Allah yolunda bulunan arkadaşı, Allah yolunda bulunan arkadaşı, ahiret yoldaşı, Allah için arkadaşlık yapan çıkar der ki ya Rabbi benim arkadaşımdır, ben bir sevap verebilir miyim? Verirsin. Ya Rabbi bir sevap değil, hepsini vereyim, o cennete gitsin, ben nara gideyim, benim arkadaşım. Allah yolunda beraber olduk ona biz. Zat-ı uluhiyete beraber secde ettik. O vakit Cenab-ı Hak buyuruyor ki, demek ki arkadaşına bu kadar bağlısın, ben senden daha cömertim. İkiniz elle tutunuz cennete gidiniz der Cenab-ı Allah. İyi arkadaştan bahsediyorum ben, kötü arkadaştan bahsetmiyorum. Senin en iyi ilk arkadaşın nedir bilir misin? Ahlak-ı hasenen, güzel ahlakın. Arkadaşın senin o, seninle beraber gidecek. Ha, şimdi salih arkadaşlar insanı kabire götürürler ama namazını kılarlar. Mağfiretin için Allah'a el açarlar, gözyaşı dökerler. Sonra senin benim vefatımdan sonra kapılarımızı çalarlar. Ey arkadaşımın ailesi, bir ihtiyacınız var mı? Çocuklarım benim çocuğum sayılır. Onların gözyaşını silerler. Arkadaşının çocuklarına yardım ederler yani, mühtaçsa eğer. Mühtaç ise gene bir hamiye ihtiyaçları vardır, bir amcaya, ammeye. Onu görmekle o iftihar eder. Amcam var benim diye yavru. İhtiyaç da olmasa manevi ihtiyaç bunlar. Sevgiye ihtiyacı vardır. Muhabbete ihtiyacı vardır. Bunu yapabiliyor musun? Ha. İşte arkadaş bu şimdilik. Ondan gayrı arkadaşın değil senin. İçki arkadaşın, fışkı arkadaşın, kumar arkadaşın, zina arkadaşın, Allah'a karşı isyan arkadaşın senin arkadaşın değil. Vallahi ve billahi düşmanındır. Kıyamet gününde senin yakana sarılacak, birbirinizden davacı olacaksınız. Evladım sizi tenzih ederim. Böyle konuştuğuma bakmayın muhatap tutarak sizi. Böyle yapanlara söylüyorum. Ya Rabbi beni bu azdırdı. Beni yoldan bu çıkarttı.
Ben azabı hak ettim ama bana bir azap veriyorsan buna iki mislini ver ya Rabbi. Bu şekilde saç saça baş başa mahşer gününde. Kur'an-ı Kerim aynen böyle bunu ifade etmektedir. Sure-i Ahzab'ın sonunu aç ve oku. Tercümesine bakıver. Ya Rabbi azabın ilk katlısı buna ver. Bunu lanet ile lanetle ya Rabbi. Lanetine. Büyük lanetinin lanetle rahmetinden tard et bunu. Beni yoldan çıkarttırdı. Allah'tan beni men etti. Hak yoldan men etti benim yolumu. Yolumu kesti benim. Geçiyoruz. Başında aklı olanlara, gözünde ibret olanlara hitap eyledik. Ha, kabre girdiğin vakitte ayakların daha, dostların senin ayakları tıpıltısı daha kabirde işitirken Hazreti Ömer şey gelir, Münkereyn gelir. Kurtulamazsın. Padişah da olsan kurtulamazsın. Emir de olsan kurtulamazsın. Hacı hoca da olsan kurtulamazsın. Mutlaka gelecek. Karşılaşacaksın. Melekül mevtle karşılaşacaksın. Münkir yoktur hiç. Arkası devam eder. Akabeler başlar artık. Akabeler, sorular başlar sırayla. Bitti, elinden iraden çıktı. Zaten bu alemde mahdut bir iraden vardı. O da elinden çıktı şimdi. Teslim oldun oraya. İlk kapı kabir. Dostlarının sırtına bindiğin vakitte ya şöyle seslenirsin ya böyle seslenirsin. Ya şöyle bağırırsın. Hemen beni yerime götürün. Allah için götürün. Yollarda beni oyalamayın. Götürün beni. Çünkü neden? Benim Habibim Muhammed bekliyor. Cennet bekliyor beni. Götürün beni yerime. Yollarda oyalamayın beni. Veyahut da eyne teshabune. Beni nereye götürüyorsunuz? Götürmeyin beni. Allah aşkına götürmeyin beni. Bekliyor. Ağzını açmış bekliyor. Sen şimdi inkar et. Bakalım bu inkarın seni bu azaplardan kurtarabilecek mi? İkrar eden kazanır. İnkar eden kaybeder. Kabre girdin, soru soruldu mu? Soruya cevap verdin mi? Bayramın. Kabirden kalktığın gün halk ikiye ayrılır. Ve ferikun fil cennet ve ferikun fis sair. Kur'an'dan Allah'ın ayetiyle söyleyeyim sana. İkiye ayrılır. Ehli cennet, ehli saadet, ehli şaka. Şakiler, kötüler yani. Asiler, kötüler, münkirler, kafirler. Onlar bir yere cem olurlar. Salihler, aşıklar, şehitler, gaziler, insan gözü silenler, Hakka aşık olanlar, sülaha. Sakın zannetme ki böyle orada dünyadaki bulunan sülaha gibi kamburu çıkıp beyaz sakallı ya kişi, koca karı. Eğer sana verecek olan güzellik, yani ehli cennete verilen güzellik sana da bana verilecek güzellik inşallah. Ümidimiz Allah'tan böyle. Dünyaya çıksa bir daha güzellikler mat olur, mat karşısında. Gençleşecek, güzelleşecek. Erkekler 33 yaşında, kadınlar 18 yaşında olacaklar. Bir nimet verilir, elinden bir daha alınmaz. Bir güzellik verilir, çirkinliği yoktur. Bir sıhhat verilir, hastalığı yoktur. Bir hayat verilir, ölümü yoktur yani. Ebediyet, saadete inşallah. Bu bir kelimeyle alınıyor efendiler. Bir kelimeyle, bir kelimeyle. Ucuz gayette. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Bir kelimeyle alınıyor. Lisanla ikrar, kalbiyle tasdik.
Lisan ile ikrar, kalb ile tasdik, bir kelime. Efendi öyle, biz bunu çok söyledik öyle ama 80 sene namaz kılarsan belki bir defa söylemek Allah'ın memnun olacağı kelimeyi ifade etmişsindir. 30 sene oruç tutarsan belki kelim Cenab-ı Hakk'ın rızası üzerine o tevhidi yapmışsındır. Onun için onu bulmak için uğraşıyorsun, hak rızasını bulmak için uğraşıyorsun. Boşuna kafana yorma böyle. Ramazan'dan Ramazan'a camiye geleceksin. O da güzel bir şey, iman alameti. Kadir'den Kadir'e camiye uğrayacaksın. O da güzel bir şey. O da iman alameti. Bayramdan bayrama camiye, o da bir iman alameti. Ama Müslümana yakışık olan, insana yakışık olan verilen nimete teşekkür etmek lazımdır. Senin kıçına giymek üzere verilen pantolonu verene secde edeceksin de, rükû edeceksin, teşekkür edeceksin de o pantolonu giymek için kıçı veren Allah'a teşekkürün yok mu senin? Yalnız Ramazan'dan Ramazan'a, bayramdan bayrama mı? Cuma'dan Cuma'ya mı yani? Başına takke verdi, başına takke verdi, takke verene teşekkür var, rükû var. Ya o takkeyi giymek için başı veren Allah'a teşekkür olmayacak mı yani? He, soruyorum. Ha, mümine layık olan Allah'a muhtaç olduğu kadar Allah'a ibadet etme ve Allah'lı olmadır. Cehenneme tahammül edeceği kadar günah işlemedir. Ateşe ne kadar tahammül ediyorsun? Günah işle bakalım, haydi buyurun. Fe ferikun fil cennet ve ferikun fis sair. Her şey bitti. Rütbeler ilga, kasalar mülga. Şakiler bir tarafa, saitler bir tarafa. Yakın bir zamanda. Bunu sana ezan göstermekte, laf aramızda kalsın. Ezan okunduğu vakitte ehli iman hemen Allah huzuruna koşuyorlar. Ayrılıyorlar yani topluluklardan. Eğer sen kafanda ibret var, düşünecek kudretin var mı? Bunu göreceksin hayatta. Ezan okundu mu ayrılıyorsun hemen. Saitler ayrılıyor. Doğru huzurullah'a, Allah'ın davetine icabet. Efendim biz de hepimiz müminiz elhamdülillah. Kılanı kılmayanı. Ama layık olan, müminlere layık olan sıfatları söylüyorum ben. Sözümü ters anlama sakın. İnsan hayat boyunca bir zerre kadar hayır yapsa mutlaka onun mükafatını görecektir. Zerre kadar şer yaparsa onun da cezasını görecektir. Allah Kur'an'da böyle ilan etmiştir. Muhbir-i Sadık, Resul-i Ekrem, Rahmetellil Alemin böyle haber vermiş, tebliğ etmiştir bizlere. Sonra işte bayramın senin. Saitler tarafından toplandınsa eğer bayramın. Şakîler tarafına gittinse ağla. Ağlayamazsan niye ağlamıyorum diye ağla. Ben de ağlamak hissi mi kayboldu? Param var değil mi? İraden de vardı. İstesen yiyebilirdin. Kimse seni ayıplamazdı. Belki Allah'ı incitir, peygamberi gücendirir, ümmet-i Muhammed sana karşı kalbinden kırılırdı terbiyesizlik yaptığın için. Oruç yemek bir günah, aşikar yemek ikinci büyük günah, daha büyük. Çünkü o şey, o ahlaksızlık o. Komşum kafir, komünist, la ilahi, en büyük düşmanı olan bir millet, ölüsü var. İnsansan radyonu açamazsın o akşam, çalgı çalamazsın yani. Komşum Hristiyan, perhize girmiş, et yemez çünkü perhize girdiği vakit Hristiyanlar. Karşısında pirzola yiyen ahlaksızdır. Demiyorum, karışmıyorum kimsenin şeyine. İnsan oruç tutar tutmaz Allah ile kendi arasında. Ben buraya bu kürsüye çıktım, acaba oruçlu muyum, oruçlu muyum? Sen ne bileceksin benim ahvalimi? Allah biliyor. Onun için mükafatını Allah hazırlamış. Gizli ibadet bu. Oruçtan müminleri Cenab-ı Hak cennetine gizli alacaktır. Bab-ı Reyyan'dan içeri dahil olacaklardır.
Ve şöyle söyleyecekler, biz gizli ibadet yaptık, gizli ibadet bu, gizli ibadet. Allah da bizi gizli olarak buraya aldı diyecekler. Arşın gölgesinde mi yoksa nara gidenler mi? Zebaninin hışmından kurtulanlar, yakalarından kurtulanlar bayram yapsınlar. Bayram onlar için. Sırat, sıratı, sıratı, sırat, sırat. Hem dünyada var hem ahirette var. Dünyada sırat, doğru yol İslam dinidir. İslam yoluna doğru gidenler sıratı çabuk geçerler orada. Kim bir sırattan kendini kurtardı, nara düşmedi, bayram yaptı. Cennete dahil oldu. Civar-ı Mustafa'da iskan oldu. Matlab-ı âlâ, maksad-ı rana olan cemali ba kemali ilahi ile müşerref olanlar, onlar cennete girdiler. Bayram yaptılar yani. Bayram o işte, bayram o. Yoksa burada yersin, içersin, iki yere hizmet edersin. Yani bir 100 numara, bir mutfak. Şimdi bak Müslümanlar af mağfiret olacağız. Yarın iblis bağıracak, nida edecek. Nasıl feryat edecek? Nasıl feryat edecek? Bütün avenesini, ordusunun başına toplayacak. Diyecekler ki onun avenesi vardır. İnsanlardan da vardır onun avenesi. Şeytanın avenesi vardır insanlardan da. Cinlerden vardır, insanlardan da vardır. Ne oldun? Seyyidimiz, Efendimiz seni böyle kızdıran, seni böyle feryat figana gark eden, gözyaşına gark eden nedir? Haberiniz yok mu? Allah müminleri, Allah'a karşı abid ve zahid olan müminleri, orucunu tutan müminleri, ibadetini yapan müminleri, zekatını, sadakatını veren müminlerin kafesini affetti. Affa uğradılar. Hadi bugün onları meşgul ediniz. İçkiyle, zinayla. Bugün şimdi ağzı oruçlu bir mümin bayramın birinci günü karakola düşecek. Birisini dövecektir çünkü içki yiyecek, aklı gidecek, zayi olacak. Parasından deli oluyor. İçki içen bir adam parasından deliliği davet etmektir. Mecnunluğu davet etmektir. Ey müminler, şimdilik birkaç daha söz söyleyeceğim, bitiriyorum. Uzatmayacağım, kısa kestim. Namazın noksanlarını iyi dinle. Namazın noksanlarını sehvi secde ikmal eder. Vacibin terk-i tehiri, farzın tehirinden sehvi secde iktiza eder ve namazın noksanını bu ikmal ettiği gibi oruçlarda bazı yaptığımız noksanlıkların ikmali fitreyledir. Fitresi verilmeyen oruç muallakta kalacağını söylüyor. Muallakta kalacak diyor. Muallakta. Yerine vasıl olmaz yani. Bizim mezhebimiz Hanefi olmak münasebetiyle, zekat düşen, yani nisab malik olan fitre verir. Nisab malik olmayan fitre alır. Yardım bayramı bu Ramazan bayramı şeker bayramı değil. Ramazan bayramı fıtır bayramıdır, yardım bayramıdır, iftar bayramıdır. Allah'ın ziyafet bayramıdır.
Allah!
Ve bu fitreyi bayram namazına evvel vermek lazımdır. Ha, bizim mezhebimizde nisab malik olan kimse, yani zengin olan kimse, zekat kime farz oluyorsa fitreyi o vermekle mükelleftir. Bizim mezhebimizde, mezhebi Hanefi'de, Ahnef'te. Fakat İmam-ı Şafii Hazretleri'nin mezhebinde Herkes fitreyi verir. Bu bir vazife-i diniyedir. Ve bizim milletimiz de cömert, cûd-ü kerem sahibidir. Biz bunu biliyoruz. En fakiri bile fitresini vermektedir ki çok isabetli bir iştir. Emir değildir ama bir vazifedir bu. Bu mutlaka fitrenizi verin. Yani orucun rızayı şerifiyle yerine vasıl olması için. Ve namazdan evvel veriniz. Bir gün Osman bin Affan radıyallahu anh Efendimiz Hazretleri iki cihan serveri peygamberimize gelmiş. Demiş ya Resulallah, dikkat buyurun. Ya Resulallah ben demiş bir dalgınlığa rast geldi, fitreyi veremedim demiş. Bayram namazından evvel. Bayram namazından sonra versem olur mu? Yahut verdim bir de köle azat ettim. İki rivayet var böyle. Köle azat ettim, fitreyi verdim bir de köle azat ettim. Köle, köle. İnsan avakları, esaret var, köle azatlığı falan var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, bayram namazına verdiğin fitrede aldığın sevabın mükafatına nail olmak için bayram namazından sonra fitreyle beraber 100 tane köle azat etsen o sevaba nail olmazsın. Acaba anlatabildim mi? Bu da Ramazan'ın faziletini göstermektedir. Bayram günü sakın ha fuhşiyatla, içkiyle, fışkıyla falan meşgul olma. İbadet ve taat, kabristanlara gidiniz. Bak düşününüz. Geçen bayram hanemizde kimler vardı? Efendim aynen duruyoruz. Peki 30 sene evvel kimler vardı? 20 sene evvel kimler? Beyaz saçlı haminden, nur yüzlü deden sofradaydı değil mi? Onlar nereye gittiler? Onlar makbaraya gittiler. Belki son ömrümüzün son Ramazan'ını geçiriyoruz. Son bayramını göreceğiz. Onun için kabristanlara gidersiniz, otları yolmayınız kabristanlarda. Çiçekleri koparmayın, otları yolmayın, kabirleri çiğnemeyin. Kabir üstüne basmak, hamile kadının karnına basmak gibidir. Pek vakit dar oldu, ne yapayım? Kusurumu affedin benim. Uzattık hutbeyi sizlere. Peki bayramdır ama Allah inşallah burada kaybettiğiniz şeyi mükafatını Allah maddi manevi size verecektir. Sonra efendime söyleyeyim, kabirlere basmayın üzerine. Ala kadar imkan kenarlarına falan yürümeli. Üstüne basmak kabirin, hamile kadının karnına basmak gibidir. Geçiyoruz. Otları koparmayın, çiçek dikin, sulayın kabirlerinizi ve tefekkür edin evvela. Düşünün ki bastığın toprak nice mahbubenin, mahbubun, güzellerin, güzel kadınların, güzel erkeklerin yüzleri, nice vezir vüzeranın, padişahların yanaklarıdır. Yanlarına sokulamazsın çünkü üzerine basıyorsun. Yakın bir zamanda biz de o hale gireceğiz. Bunu evvela bir düşün. Sonra kabrin kenarına var, selam ver kimse, selam ver otur, bildiğin sureleri oku. Sure-i Yasin oku bak vesaire sureler eftaldir. Fakat Cenab-ı Hak fakra ve mahteyesser Kur'an diyor Kur'an'da. Neyi biliyorsan oku. Allahü Teala efendim kabul edecektir ve meyyitine ikram edecektir. Bitti. Onu da geçiyoruz. Şimdi az evvel demiştim ki Müslümanlar bayram günleri fukara için musibet günleridir demiştim. Değil mi? Kulağı benden yana ver. Peygamberimiz zamanında olan bir hadisatı her sene ben söylerim ki sizlerin ve bizlerin iman olanların merhametini tahrik edeyim diye söylüyorum bu kıssayı. Gene kalbinde iman olan Muhakkak surette bu kıssadan büyük ibret alacak ve hemen mürüvvete elini atacaktır, mürüvvetine. Fahri Saadet sabah namazını kılmışlar, bayram namazını Mescid-i Şerif'ten dönmüşler, geliyorlar. Bakmışlar ki çocuklar oynaşıyorlar bayram günü. Yalnız kenarda bir çocuk, boynu bükük, ağlayıp duruyor ufak bir yavrucak. Efendimiz çok rakik idiler, çok ince, hemen kırılırlardı. Onun Cenab-ı Allah Kur'an'da, ya Habibim onların sözü seni mahzun etmesin. Hemen kırılır Cenab-ı Peygamber. Onun için Resulullah Efendimiz'e böyle hatta birbirimizi çağrı gibi Peygamber ismini çağırmak, hafızlar okuyorlar mevlütte filan ya Muhammed falan diye insanın ameli haptolunur. Tevkir ve tazir lazım Peygamber'e. Çok peygamber merhametli, şu rahmetellil alemin. Allah'ın rahmeti sıfatının zahir olmasıdır kainatta. Madden görülmesidir yani. Gözle görülmesi demektir peygamberi. Rahmetellil alemin. Bütün alem, bütün alemler olan rahmeti olan peygamberimiz. Ağladığını görünce hemen sokuldu yanına geldi, başını okşadı kendisini. Evladım niye ağlıyorsun, bugün bayram dedi. Bak herkes seviniyor, çalıyorlar. Evet, çalgı çalabilirsin bayram günü. Çalgını çal. Ama küfriyat, fuhşiyat çalma. Efendimiz müsaade etmiş çünkü. Demiş Hazreti Ebu Bekir, herkesin bugün bayramı var, bizim bugün bayramı bırak çalsınlar demiş Hazreti Ebu Bekir Sıddık'a Cenab-ı Peygamber. Mazharını vurursun. Kötü şeyler yakışmaz insana. Fuhşiyat, muhşiyat, kötü şeyler. Evladım ne ağlıyorsun? Hayır bugün bayram bak herkes yedi. Efendim dedi, ben ağlayayım kim ağlasın? Benim kimsem yok. Babam bir harpte gazada şehit olmuş. Ben kimsesiz kaldım. Onların oynamaya hakları var. Sırtlarında güzel elbiseler giymişler, karınları tok. Benim ne sırtımda elbise ne karnımda lokma. Ben ağlayayım mı sevineyim ya dedi amca dedi Peygamberimiz. Efendimiz tanımadı evvela. Bu ara gözlerinden sakallarından aşağı yaş döküldü Efendimizin. Evladım ister misin ben senin baban olayım? Kabul eder misin acaba? Ben seni haneme götüreyim, baban olayım. Babalığın yani. Ayşe annen olsun. Fatıma halan olsun. Hasan Hüseyin senin kardeşlerin olsun. Ali ammin olsun ister misin deyince sen Resulullah mısın dedi. Tanıdı o vakit Cenab-ı Peygamber o yetimi aldı, başını okşadı ve omuzcağızını aldı Efendimiz, onu hane-i saadetine götürdüler. Yedirdiler, içirdiler, o vakit bayram yaptı yavrucak. Sen de Resulullah'ın böyle nazarına bir uğrarsan, nazar iltifatı Muhammediye bayram yapacaksın o vakit. Ya Rabbi senin Habibini kırdık, incittik, gücendirdik. Bize nigah iltifatı Muhammediye bir kere bakmasını Ya Rabbi temin et bize Habibini. Sen şimdi Cenab-ı Peygamber'in makamında ol, böyle yoksulları, yetimlerin gözyaşlarını siliver. Gözyaşı silenin gözünün yaşını Allah siler. Yokları sevindirenleri Cenab-ı Allah yevmi kıyamete sevindirir. Hem dünyada sevindirir hem ahirette. Allah ganidir, vallahu vasiun alimdir. Hepinizin bayramınızı tebrik ederim. Uzun seneler muammer olunuz ve size gene yalvarıyorum. Bak bayramdan sonra gene böyle cumaları falan gelin, bizim camiyi terk etmeyiniz. Benim yalnız ben buraya mahsus değil. Bütün camilere gidin.
Ve ibadetinizi terk etmeyin. Bak kardeşlerim, makul düşününüz. Her geleninizden bir para, bir bilet kessek diyeceksin ki hoca parayı toplamak için bizi çağırıyor, bilet kesiyor diyeceksin. 10 para almıyoruz. Cami bedava, mezin bedava, imam bedava. Niye sesleniyor, yalvarıyoruz size? Gelin camiye. Ecrini Allah'tan istiyoruz yahu. Ecrini Allah'tan istiyoruz. Ama eselüküm aleyhi min ecir. Allah'tan istiyoruz. Onun için devam edin. Şeytana tabi olmaktan, kötü yollara gitmekten bir şey çıkmaz. Nihayeti nedamettir, felakettir, ahu vahtır. Allah yoluna gelin ki Allah sizi saadete kavuşturur.